Evet, az sonra San Martin adasından ayrılacağız. Şimdi ben geminin en uç noktasına geldim ve buradan sizlere San Martin'in genel manzarasını görüntülemeye çalışacağım. Şu anda ışık gözlerimi bozuyor. Güneş gözlüğüyle çekiyorum. Objeleri tam çekemiyorum doğrusunu isterseniz. Evet, işte San Martin burası. Biz bakın tam şu karşıdaki plajlarda denize girdik. Bir arka sokakta Türk müteşebbisleriyle tanıştık. Burada dükkan açmışlar, ticaret yapıyorlar. Şimdi şöyle küçük bir ada var. Tepe var. Ya. Evet. Burada da şöyle bir körfezimsi yer var. İnsanlar geminin kalkışını bekliyor.
Вот женщины стоят на жаре там.
Biz geminin 15.
И никто там к ним, кроме меня, и не подходил к ним,
katındayız şu anda. Buradan
который торгует тряпками.
limandan ayrılışını da çekeceğim sizlere.
Прям жалко их.
Evet. Gördüğünüz şey ne biliyor musunuz? Bakınız. Bunun içine insanlar çıkıyor. Yukarıdan bir görevli alıyor bunları şu borunun içine atıyor. Bana diyorlar sen de yap. Ben biraz zor yaparım. Yaparım ama bizim köyde eşeği kayadan aşağı düşen vatandaşın yaptığı gibi ule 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 der ve aşağı inerim. Şimdi bakın bu borular ne yapıyor? Bunlar böyle dolaşa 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 15 kat aşağıdaki zemine iniyorlar. Orada bir havuz var. Havuzun içine jump diye düşüyor. Artık ne varsa orada bilmiyorum.
Ondan sonra şöyle bir geçelim. Yeme, içme, kahve, ne aklına gelirse her şey burada bedava. Ye, iç. Böyle yap. Al burada suyunu iç kendin. Bu bölgenin insanları. Tabii Türkler de var bu arada. Evet, bunları bakın insanlar şey yapıyor. Su kayağı yapıyor. Evet. Bunlar da seyirciler. Gelen bununla belki de su kayağı yapacak, bilemiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi San Martin Adası. Gelirken biz şu karşıdaki o kırmızı mozaiklerle yapılmış yoldan geçerek, arabamız oradan geçti, daha doğrusu servis arabası, bizi bu otomobille getirdi. Evet, şu anda gördüğünüz, karşıda gördüğünüz Carnival vapuru. Bununla biz 2009 senesinde bir gezi yaptık. O gezinin anıları hala kafamızda. Hala o günleri hasretle anarız. Zaten bizim bu turizmi tanımamıza fırsat veren gemi bu oldu. Bak tepeye de burada evler yapmışlar. Bu gemi o zaman bizim gözümüzde çok büyük görünüyordu. Tabii şimdi 10.000 kişiye yakın insanın bulunduğu bir gemideyiz. Yani daha doğrusu burası küçük bir ada gibi, içinde ne aklına gelirse her şey yapılmış, her şey düşünülmüş. İşte bir golf sahası örneğin. Öbür tarafta da basket sahası var. Orada gençler basket oynuyor. Daha alt katlarda futbol oynanan yerler var. At yarışına kadar her şeyi düzenlemişler. Yani bir lüks bir şehir havası vermişler. Neyse, sonra devam ederiz.